Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Geçen hafta Almanya'daydım ve ben oradayken A B D'de, Los Angeles'ta da e, yangınlar, büyük yangınlar çıkmaya başladı. Bir türlü de önlenemedi biliyorsunuz. Yetkililer önlememiz mümkün değil dediler. Ancak yağmurların yağmasıyla bu durabilir diye böyle e, sızlanmaya başladılar. Tabii beklenmeyen ve A B D'den de e, dünyanın işte bir numarası her türlü e, tedbirlerini almış, yani birileri tarafından taparcasına bakılan bir ülke acziyeti yaşıyor. Yani A B D acziyeti sadece bugün mü yaşıyor? Yok, hayır. A B D on yıldır e, şirazesinden çıktı. Hiç beklemediği, beklenilmediği durumlarla karşı karşıya. Yani düşünün, bir önceki e, seçimlerdeki hadiseleri düşünün. İşte e, kapışmaları düşünün. Beyaz Saray'ın önündeki olayları düşünün. Twitter alemiyle mücadelelerini düşünün. Yani A B D kendinden beklenmeyen bir yola girdi. Şirazeden çıktı ve açıkçası gidiyor. Yine mesela e, işte pandemi denen sürecinde A B D'nin de yine ne kadar aciz kaldığı durumunu hep birlikte biliyoruz. Ekonomisinin e, bozulmakta olduğunu görüyoruz. A B D eski A B D değil ve her günde eski A B D'yi arar hale geliyor. Şimdi e, o gün bir e, X attım ben. E, aslında bunlar son on yıldır ciddi manada konuştuğumuz da konular. Yani bin dokuz yüz seksenden itibaren A B D zulüm yoluna saptı. Zulüm yoluna ve kendisine bir düşman üretti. Bu üretilen düşman İslam alemiydi. Kendisiyle hiçbir problemi olmayan İslam alemini kendine düşman seçti ve Orta Doğu'yu kana buladı A B D tabiri caizse. Irak'ta akan kanların, Libya'da, Suriye'de akan kanların <clears throat> her biri A B D'nin hanesine yazılacak durumdadır. Keza bizde bizi kırk yıldır yerine göre P K K'nın hamisi kim dediğimizde karşımıza yine A B D çıkmayacak mı? Keza biz P Y D, Y P G, P K K ile vuruşurken e, bu milletin stratejistleri hep bunların arkasında A B D var diye konuşmuyorlar mı? Yani bu akan kanlardan A B D sorumlu değil mi?
on yıldır A B D'nin Suriye'de P Y D, Y P G'ye taşıdığı silahları Yunanistan'ı bir silah deposu haline getirdiğini biz görmüyor muyuz? Yani biz de dahil Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, hemen her coğrafyada, İslam coğrafyalarında akan kanlardan A B D sorumlu. Ve biz bunun cezasını çekeceğini her zaman söylüyoruz. Hatta ben bir iki televizyon programımızda hani buradan bomba gidecek diye beklemeyin. Böyle hadiseler olur. Bazen yumruğu beklemediği yerden yer demiştik. Dolayısıyla şu son bir yılda da Gazze'de akan kandan kim sorumlu dedik A B D. Fosfor bombalarıyla yakılan çocuklar. O Gazze'li çocukların o parçalanış hallerini izleyenler ve hatta daha o yangından önce bile Gazze'yi cehenneme çeviririz diyenler kim? İşte bütün bunları hatırlatarak bir gün gelir, ülkenize dışarıdan bir şey gelmeden içeriden vurulursunuz, yanarsınız diye ilahi adalet böyledir diye bir X attım. Elbette bu X <laughs> belki de benim en fazla yayılan bir X'im oldu. Yani öylesine yorumlar da geliyor tabii, enteresan. Yani kıymetli dostlar, bir şeyin yorumu o kadar önemli ki altına şimdi atıyorlar bana. İşte efendim ilahi adalet, peki işte bizim Güneydoğu'da olan depremde neydi? Hadi açıkla bakalım hoca diye söylüyorlar. Oradaki hayvanlar, bitkiler, ağaçlar ne oldu bakalım? Bu böyle mi diye konuşup duruyorlar. Şimdi biz ilahi adaletin ne olduğunu bilmeyen bir insan gibiymişiz sanki kendi kendilerince. Yani bir insanın bu kadar böyle zavallı, aciz laflarla muhatabına saldırması o kadar garip bir durum ki. Bunların hepsini bilen insanlarız ama sizler başka bir yoldan bakıyorsunuz, başka bir yönden bakıyorsunuz. Şunu bana yazanlar inanın yüzde doksanı ilahi adalete inanmayan insanlar zaten. Cenab-ı Hakk'a karşı inançları acaba nasıldır, bunlarla otursak konuşsak nasıl değerlendirirler? Maymundan geldiğini insanların maymun adaletleri nasıldır acaba? Maymun adaleti mi bekliyorlar bunlar? Bizim ilahi adalet dediğimiz bir husus vardır. Bunu bizim ecdadımız beyitlerle bile öyle güzel ifade etmiştir ki haşa zulmetmez kuluna hüdası, herkesin çektiği kendi işinin cezası. Yani Hak Teala intikamın kul eliyle alır. İlmi ledün bilmeyenler anı kul yaptı sanır. Gelir ilahi bir bela geldiği zaman mazluma uğramayacak, hayvana nebatata gelmeyecek diye bir husus da yok.
İlahi adalet dediğimiz şey biraz İslam tarihi, peygamberler tarihi biraz geriye doğru okuyun. Bazen bir kişi yüzünden bile binlerce insanın gittiği olur. Sizler bunlara inanıyor musunuz? Sizler bunları biliyor musunuz? Bazen bir kişi yüzünden neler olur? Nikübet her kişiye, herkes bulur alemde elbet ettiğin demiş Ziya Paşa. Nikübet herkes bulur alemde elbet ettiğin, kendi bulmazsa ceza miras kalır evladına. Ne güzel söylüyor Ziya Paşa. Öyle hoş ifade ediyor ki iyi ve kötü herkes ettiğini bulur. Eden bulur. Orada da öyle söylemiştim. Eden bulur. Kendi bulmazsa miras kalır evladına. Yani başkalarına miras kalıyor, yarın olmuyor. Sen Abdülhamit Han'a ne gitsin gitsin diye bağıranlar sonra evlatları da ateşlere yandı. Evlatları da yandı. Ülke de yandı. Ümmet de yandı. Gitsin gitsin diye bağırıyorlardı. Evet gider ama sadece onu gönderenler çekmez cezayı. Niceleri çeker, niceleri yanar. Bu şu İslam dünyasının içinde bulunduğu cezanın acaba sebepleri nerelere kadar dayanıyor? Siz, bazıları bana bunu yazanlar bunu elbette inanmaz. Onlar Yunanlılara inanır. Yunanlı biri de çevirmiş benim X'imi, ne yapıyor? Birilerine haber gönderiyor. Bakın bakın bunu askıya alın. Bunu askıya alın. Bunu söylüyor. Biz onları biliyoruz. Onları biliyoruz. Merak etmeyin. Sizin birilerine ceza diye mazluma gördüğünüz şeyler, o Gazze'deki çocuklar, o depremde imanlı bir şekilde can verenler şehit olurlar. Duvarın altında kalanlar, ölenler şehit olurlar. Sen onları bugün dünyaya getirtmek istesen, elinde imkanın olsa gelmezler. Ahirette makamını görenler. Mümine ceza gibi görünen, senin ceza gibi gördüğün şey, bizim belki bir felaket olarak gördüğümüz şey, mümine en büyük kazançtır. Siz onu bilemezsiniz. En büyük kazançtır. Keşke onların yerinde biz olsaydık diye düşünürsünüz. Mümin, Müslüman böyle düşünür. Ama birileri için o birileri için felakettir. Birileri için cezadır. Mesela bana hayvanları, ben oradaki elbette oraya bir cümlede girebilirdim. Biz mazluma acırız, hayvana, nebatata acırız, onlara yanarız. Onlara sevinmeyiz biz. Böyle bir şey asla yok. Ama bana bunu söyleyenler Gazze'deki çocukları da hatırlamadılar. Gazze'ye bombalar yağarken bombaların düştüğü yerde hayvanlar yok mu? Karıncalar yok mu? Bana söyleyin, börtü böcekler yok mu? Onlar hayvan değil mi? O bombaların düştüğü yerlerde ağaçlar yanmıyor mu? Onların attığı bombalar hayvanları koruyor mu? Nebatatı koruyor mu? Ağaçları koruyor mu? He söyleyin bakalım. Siz bırakın onları görmeyi, Gazze'de, Suriye'de, diğer yerlerde A B D'nin fosfor bombaları ortalığı yakarken, İsrail'in bombaları ortalığı yakarken siz bunların yanmadığını mı düşünüyorsunuz? Siz insanlara bile acıma hissi duymuyorsunuz.
Akdeniz insan gölü haline gelirken siz neredesiniz? Bir tane tweet mi attınız? Evet, elbette bunların karşılığını görecektir. Daha merak etmeyin, işin başlangıcıdır. Daha neler görecekler, daha neler çekecekler. Siz oradaki bazılarının bir evine yanarsınız, evine. Aslında siz A B D'nin çöküşüne katlanamıyorsunuz. Siz onlar hep güçlü olsun, kuvvetli olsun, Müslüman ezik olsun, Müslüman hep ihtiyaçlı olsun, zelil olsun. Sizin beklediğiniz o. Türk'ün yücelmesini, dik durmasını, güçlenmesini, kuvvetlenmesini, mazlumun yanında yer almasını sizler istemezsiniz. Sizler bu birileri, onlar Suriye'de böyle pres gibi ezilen insanlara zerre acımaları var mıydı acaba? Fakat şimdi onlar insan e, sevgili oldular, hayvansever oldular. Şimdi bakıyorum son iki aydır neredeyse Suriye ile ilgili yatıp kalıyor, kalkıyorlar. Aman orada bir zulüm var mı diye inleyip duruyorlar. Aman Allah'ım, uyku uyuyamıyorlar. Ya bunlar on üç senedir neredeydi? Bunlar on üç senedir. Sanki biz tweet attık, bir tweet attık, ortalığı yıkacaklar. Ortalığı yıkacaklar. Siz kimin aşkındasınız, kimin şevkindesiniz? Sevgili dostlar, bunlar zaten ilahi adalet diye bir şeye inanmayan insanlar. Böyle bir şey yok. Maymundan geldiğine inanan bir insan neyin adaletinin peşindedir? Merak etmeyin, ilahi adalet her zaman kesindir. Her nerede olursa olsun o ilahi bir adalettir. Cenab-ı Hak biz biliriz, istemeden yaprak kıpırtamaz. Ama birileri çeker onu. Birileri çeker. Ha, evet, onlarca yüzlerce ev yıkıldı. Tedbirini alıyor musun? Cenab-ı Hak tedbir almamızı emrediyor. Elbette sel gelir ama bazen afet haline alır. Sen evini tutup da o selin ortasında açık yere diktiysen sıkıntısını göreceksin onun. Onu ilahi adalet deyip bir tarafa çekilemezsin. İlahi bir ceza deyip de çekilemezsin. Sen de tedbirini alacaksın, tedbirlerini alacaksın. Birisi efendim bu yangını işte A B D birileri kendi yaptı, belgelerini yaktı, şunu yaptı, belgeli. E birisi yakınca hayvanlar ceza ne oluyor onlar? Birisi yakınca ne oluyor? Ben ilahi adalet deyince bana bağırıyorsunuz ama birileri belgesini yaktı deyince hiç sesiniz çıkmıyor. Hiç hayvan falan demiyorsunuz. Altta yorumlarda görmüyorum hayvanseverlik falan. Ama yüz altmış yüz elli kilometre ile esen rüzgar onu nasıl yayıyor? Onu nasıl dört tarafa ulaştırıyor? Sen bazen bir evi yakmayı düşünürsün ama yüz bin ev yanar. Yüz bin ev. Öyle olur bu işler. Ortalıkta insan kalmaz. Bu işler öyle gider. Birisi başlatır, Cenab-ı Hak onu başka türlü neticelendirir. Öyledir. Cenab-ı Hak istemezse rüzgar mı eser? Ne olur? Neyi yakabilirsin sen? Neyi yapabilirsin?
Evet sevgili dostlar, böyle ulu orta yazıyorlar, bağırıyorlar ama bunlara bizlerin kıymet vermemesi lazım. Asla bunları iyi anlaması lazım. Bunlar ne ilahi adalete inanır, ne adaletten ne olduğunu bilir. Rabbini tanımayan insanın, Rabbini bilmeyen insanın, Rabbine kulluk etmeyen insanın ilahi adaletle ne işi olur? Gazze'de bir teyze vardı, zaman zaman söylerdim. O teyzeden ibret alacaksın. O teyze Allah kerimdir, Allah rahimdir. Üzerimize bombalar yağsa da rahimdir, güllük gülistanlık içinde kalsak da rahimdir diye ifade ediyordu insanlara. Evet, Allah rahimdir. Müslüman öldü, yandı, olur. Bir şey olur, bir şeyden ceza da gelir. Ama sonu, sonu belki onun beklemediği nimetler içerisinde yüzer. Ne nimetler içerisinde? Ona o aynı zamanda bizim bilmediğimiz bir rahmettir. Fakat kafire, dinsize, İslam düşmanlarına bırakın bu dünyada yandı bittiyle gelmez. Asıl daha çileler, onların bu çileleri sadece bu dünyada mı kalacak? O yapılan çileler, o parça parça çocuklar, o Gazze'nin hali, bunlar böyle hemen aa, bitti gitti, orada bir işte durum hasıl oldu, böyle mi olacak? Olayların neticesi şu, A B D elbette çöküşünü görüyor. A B D bakın işte bir yangınla boğuşamıyor, teslim oluyor ve bırakıyor. Teslim oluyor. Gurur ve kibir, gurur ve kibir benim, cehenneme çevireceğiz diyordu. Şimdiki gelecek başkan da cehenneme çevireceğiz Gazze'yi diyordu. Cehennemi yaşarsın. İşte böyle bir durumlar olur. Böyle durumlar olur. Kibir ve gurur içinde bağırma. Cenab-ı Hak azamet ve kibriya bana mahsustur. Her kim benim elbisemi giyerse onu mahvederim buyurdu. Evet dostlar, sözümüz ilahi adalete ve Rabbimize iman edenlere, bunu söyleyenlere, Cenab-ı Hakk'a inanmayanların bize akıl dağıtması, ilahi adalet öyle mi böyle midir demesi hiçbir mana ifade etmez. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum.